Haberi doğrudan iyi akşamlar sayın seyirciler. Evet, Bakanlar Kurulu Başbakan Erdoğan başkanlığında son kez toplandı. Çiçeği burnunda Başbakan Ahmet Davutoğlu da hazır bulundu toplantıda. E, toplantı iki başbakanlı toplantı olarak kayıtlara geçti. Ve görev süresi Perşembe günü sona erecek olan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de veda mesajı yayınladı. Gül, siyasi kimliğine rağmen tarafsızlığımı koruyorum dedi. Ve Yargıtay'dansa flash bir karar geldi. Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun bir Eylül'deki adli açılış törenine çağrılmasına karar verildi. Ve Kumburgaz'dansa maalesef üzücü haber geldi. İki gün önce denizde bulunan cesedin kaybolan gençlerden birine ait olduğu anlaşıldı. Acı haberse anneyi yıktı. Ve Fransa'da ise hükümet istifa etti. Cumhurbaşkanı da istifayı kabul etti ve yeni hükümeti bir an önce kurun dedi. Evet, hepsi ve daha fazlası on dokuzda ana haber bültenimizde olacak. Şimdilik hoşçakalın.